Son deneme büyük prova. Artık oyun yok. Ciddiyet zamanı. Bu test TYT'den önceki en gerçekçi sınavın olacak. Bilgini, hızını, stratejini, her şeyini ölç. Ölçmeyenler kılavuzu olmayan gezginin ıssız arazide yolunu bulmaya çalışması gibidir. Gerçek sınavdan önce son viraj. Hadi başlayalım.
Birinci sorumuza baktığımızda iki tane tepkime vermiş. Bu tepkimelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bak birinci tepkimede ne olmuş? SO3 suyla birleşmiş, sülfürik asit oluşmuş bak. Asit, sülfürik asit zaten değil mi? Bunu biliyoruz zaten. Bak ikinci tepkimede de bunun iyonlarına ayrışmasını vermiş. Bu iyonlarına ayrışınca suya H artı iyonu yani hidrojen iyonu vermiş. Biz bunun asit olduğunu biliyoruz. Hocam ben bilmiyorum sülfürik asit H2SO4'ün asit olduğunu bilmiyorum. Buradan da görebilirsin. Asitin tanımında ne demiştik biz? Suya H artı yani hidrojen iyonu veren maddelere asit demiştik değil mi? Bak buradan da yine anlayabilirsin. Diyor ki H2SO4 maddesi asittir bir kere, üçüncü doğru. Birinci de diyor ki SO3 gazı asit yağmurlarına neden olur. Asit yağmur dediğimiz şey neydi? Havadaki SO2, SO3, NO2, CO2 gibi kirli gazların, havayı kirleten gazlar vardı ya. Bunların havadaki su buharıyla birleşerek yeryüzüne asit olarak yağmasına biz asit yağmuru diyorduk değil mi? Bak zaten birinci tepkimede ne olmuş? SO3 havadaki su buharıyla birleşmiş ve sonuçta asit yağmuru oluşmuş. O zaman bu da doğru. İkinci de diyor ki SO3 gazı asitler veya bazlarla tepkime vermez. Şimdi biz şunu da biliyoruz değil mi? Neydi? Ametaller oksijenle bileşik oluşturabilir. Burada oksijenin sayısı çok önemli. Ametalin sayısına eşit veya ametalin sayısı büyükse buna ne diyorduk arkadaşlar? Nötr oksit diyorduk. Oksijenin sayısı ametalin sayısından büyükse buna da asit oksit diyorduk. Bir de metal vardı. Metalle oksijen birleşiyorsa da buna da bazik oksit diyorduk. Şimdi bak burada S var değil mi? S neydi? Bir ametaldi. O zaman ametal oksijenin sayısı da daha büyük olduğuna göre SO3 şurada bir yerde. Buradan bulabiliriz. Bu bir asit. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. Zaten asit yağmuru oluşturuyor. Asit yağmuru oluşturduğuna göre içinde az bir şey de asitlik olması lazım değil mi? Mantık olarak yani. Bu asit. İkinci de diyor ki asitler ve bazlarla tepkime vermez. Asit asitle tepkime vermez. Tamam eyvallah. Ama bazla tepkime verir değil mi? O zaman 2 gitti. Yani 1 ve 3 dedim. Birinci soruda güzel bir asit baz sorusunu C şıkkını işaretleyerek geride bıraktım. Geçtim ikinci soruma. Aşağıdaki grafikte X, Y, Z maddelerinin mol sayıları ile kütleleri arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre X, Y, Z bileşikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi bak 0,1 molü 44 grammış. O zaman bunu 10 ile çarparsak hepsini 10 ile çarpayım ben, tamam mı? İşimiz öyle kolay olsun. N eşittir M bölü MA'dan yapacağız da yine de oradan bir çarpalım. Burası 1, burası 2, burası 3. O zaman ne oldu? Burası 44, burası 98, burası 228. Yani X'in 1 molü 44 gram. Bak şimdi 14 artı 16 kaç oldu? 30. O zaman bu gitti. 14 artı 16 çarpı 2 32 yani 46. Bu da gitti. 14 çarpı 2 28. 16 çarpı 3 48. 76. Bu da gitti. 14 çarpı 2 28 artı 16 44. Bu dursun. O zaman bu da 44. Bu da dursun. Şıkkı bir kere 2'ye indirdim. Geldim şuraya. Bak 2 molü 92 gram. O zaman 1 molü kaç olacak? 46 olacak. Şuraya da 44 yazalım. Şimdi baktığımızda 14 artı 32 46. Bu dursun. Bunu zaten şurada bulmuştuk.
76. O zaman bu da gitti. Cevabımızı bulmuş olduk. Buymuş. Z'ye de bakalım. 3 molü 228 ise 1 molü 76 olacak. Bunu da zaten az önce bulmuştuk. 76. Güzel bir mol sorusuna D şıkkını işaretledim ve ikinci soruyu tamamladım. Geçiyorum üçüncü soruma. Yanında X taneciğine ait katman elektron dizilimi verilmiştir diyor. Buna göre tanecik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bizim X diye bir tane taneciğimiz varmış. Bunun proton sayısı 19'muş. Nötron sayısı 20'ymiş. O zaman bununla bunun toplamı, yani proton sayısı artı nötron sayısı bize neyi veriyordu? Kütle numarasını. O zaman burası 39. Şimdi elektron sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane de elektronu var. Yani o zaman ne diyeceğiz? Bu bir tane elektron vermiş diyeceğiz değil mi? Yani burası artı 1 yüklü oldu. Şimdi bakalım, diyor ki X elementi alkali metaldir. 19. X 19, 2, 8, 8, 1. Yani 4. periyot 1A grubunda. 1A grubundakilere biz ne diyorduk? Alkali metal diyorduk. Katyon halindedir diyor, bak artı 1 yüklü. Kütle numarası 39'dur diyor. 39. Doğada diatomik halde bulunur diyor. Doğada diatomik halde bulunanlar ametaller. Bu 1A grubundakiler metal. Yani diatomik halde bulunamaz. Diatomik dediği şey neydi? 2 atomlu değil mi? D2 demekti ya. Yani mesela hidrojen, oksijen, flor, klor gibi ametaller. Metaller olamaz. O zaman cevabımı bulmuş oldum ama E'ye de bakalım. Diyor ki klor 17 eksi iyonu ile aynı soygaz düzenine sahiptir diyor. 18, 18'e 18, bu da doğru. Biz zaten cevabımızı bulmuştuk. Bir periyodik sistem sorusunda D şıkkını işaretledim ve artık geçiyorum dördüncü soruma. Periyodik tabloda yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şöyle azıcık küçülteyim. X ve Y atomlar arasında kovalent bağlı bileşik oluşur diyor. Şimdi X unutma bak şurada bu ızzıkır hidrojen. Neydi bunun özelliği? 1A grubunda, yani metaller, alkali metaller grubunda olmasına rağmen ametaldi. O zaman bu bir ametal. Y dediğin şey burada flor değil mi? O zaman bu da ametal. İki ametal arasında kovalent bağlı bileşik oluşur diyor. Bundan doğal ne var? O zaman A doğru. T atomlar arasında metalik bağ bulunur diyor. Bunların ikisi de ne zaten? 1A ve 2A grubunda olduklarına göre metal, o zaman metalik bağ bulunur. Aynı koşullarda erime noktası en büyük olan X'tir diyor. Yok daha neler. Burada metal var değil mi? Metallerin erime noktası ametallere göre çok daha yüksek. Değil mi? O zaman T ve Z varken X'ten hiç bahsedilmez. X ametal. O zaman cevabımı bulmuş oldum. C şıkkıymış ama yine diğerlerine bakalım. Y ve Z atomlar arasında iyonik bağlı bileşik oluşur diyor. Y ametal. Z şurada metal. O zaman bunlar arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. E'de diyor ki metalik bağ kuvveti en büyük olan Z'dir diyor. Metalik bağ nasıl değişiyordu? Aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru gittikçe artıyordu. Metalleri kıyasladığımda şu tarafa doğru arttığına göre Z büyüktür. T olması lazım ve en büyük olan Z'dir diyor. Özür diliyorum. Bu da doğru. Yanlışı soruyoruz biz zaten yanlışı bulmuştuk. Tamam mı? O zaman dördüncü soruda yine güzel bir soruya C şıkkını işaretledim ve geçiyorum beşinci soruma. Bir maddenin katı, sıvı ve gaz fiziksel halleri X, Y, Z'dir. Bu fiziksel hallerin birbirine dönüşümü aşağıda gösterilmiştir diyor. Buna göre birinci olay erime olduğuna göre diyor. Birinci olay erimeymiş. Erime dediğimiz şey neydi? Katıdan sıvıya geçme değil miydi? O zaman bu katı, bu da sıvı. O zaman bu da ne olacak? Gaz olacak. Diyor ki üçüncü olay ısı alarak gerçekleşir. Sıvıdan gaza gelme. Ya bu tarafa doğru gittikçe neydi? Olay ısı alıyordu. Bu tarafa doğru gittikçe ne oluyordu? Isı veriyordu. Şimdi bak üçüncü olay ısı alır diyor. Doğru. Y'nin potansiyel enerjisi Z'nin potansiyel enerjisinden fazladır diyor. Yok daha neler.
Şimdi Y ısı alarak Z'ye dönüşüyor. Sıvı gaza dönüşüyor. Gazın enerjisi daha büyük değil mi? Hatta şuradan da aklında kalabilir. Gazın enerjisi çok olduğu için ne oluyordu? Sürekli hareket ediyordu. Bir sağa çarpıyor, bir sola çarpıyor. Gidiyor kaba çarpıyor, bir şeyler yapıyor. Sürekli bir hareket halinde. Çünkü enerjisi fazla. Oradan da yine yapabilirsin. C'de diyor ki maddenin en düzenli hali X'tir diyor. Katılar zaten en düzenli hali. Beşinci olaydaki ısı değişimi üçüncü olaydaki ısı değişiminden fazladır diyor. Beşinci olaya baktığında katıdan direkt gaza geçmiş. Yani süblimleşme. Şimdi katıdan gaza geçerken bir şurada enerji veriyorsun. Bir de şurada enerji veriyorsun. Ama üçüncü olayda sadece burada enerji veriyorsun. O zaman bu bundan fazla. İkinci olay sıvının donmasıdır diyor. Erimenin tersi ne? Donma. O zaman bu da doğru. Biz zaten yanlış cevabı, yani daha doğrusu cevabımızı bulmuştuk. Güzel bir maddenin halleri sorusunda B şıkkını işaretledik ve geçtik 6. sorumuza. X, Y, Z maddeleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre hangileri doğru olabilir? Y, Z sıvısında çözünen, yani Y ile Z o zaman çözelti oluşturuyormuş. Yaza yaza gidelim. Y, X sıvısında çözünmeyen katıdır diyor. O zaman X, Y ne olacak? Sıvı katı heterojen. Çözünmediğine göre heterojen olacak. Geldim diğerine, diyor ki X ve Z birbirinde çözünmeyen öz kütleleri farklı sıvılardır diyor. O zaman X, Z için ne diyebilirim? Sıvı, sıvı, heterojen karışım. Şimdi bakalım, diyor ki X, Y karışımı basit damıtma ile ayrıştırılabilir diyor. X, Y karışımı sıvı katı basit damıtmayla ayrışabilir mi? Şöyle düşün. Ne olsun? Bir an aklıma öyle <laughs> gelmedi, tamam mı? Çamur olsun. Yani kum ve su olsun. Sen bunu ısıtırsan ne olur? Oradaki su buharlaşır. Su buharlaştı. O toprak gittikçe dibe çöker, bu şekilde ayrılır. Olabilir mi? Olabilir. Ha, basit bir yöntemi var mı? Süzme. Süzersen <laughs> çok basitçe ayırabilirsin. Ama zaten soruda onun için olabilir diyor, tamam mı? Ayırabilir miyim? Ayırabilirim basit damıtmayla. X, Z karışımı ayırma hunisiyle ayrıştırılır diyor. X, Z karışımı sıvı sıvı heterojen. Zeytinyağı su. Açıyorsun musluğu, ayırma hunisinde su akıyor, zeytinyağı üstte kalıyor, ayırıyorsun. Y, Z karışımı süzmeyle ayrılır diyor. Y, Z çözelti. Tuzlu su, şekerli su. Süzmeyle ayrılır mı? Ayrılmaz değil mi? Süzmeyle ayırmak için X, Y gibi bir şey olması lazım. Yani sıvı katı. Az önce verdiğimiz örnek toprak su. Sen onu süzersen su aşağı süzülür, toprak yukarıda kalır, ayırabilirsin. Ama çözeltiyi bu şekilde ayıramazsın dedim. 1 ve 2. Güzel bir karışımlar sorusuna da D şıkkını işaretledim. Artık geçtim bu testin son sorusu 7. sorumuza. Eve girince çelik kasayı gören hırsız açmak için baktığında şifrenin 6 haneli olduğunu görüyor. Kasanın yan tarafında şifre 1 ve 0'lardan oluşuyor. Verilen bilgi doğru ise 1, yanlış ise 0 olur yazılarını görüyor. Bilgiler aşağıdaki gibidir. Sırasıyla hepsini doğru bilen hırsız kasayı açmıştır. Buna göre hırsızın girdiği sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. <laughs> Hırsız bütün kimya sorularını bilmiş ve kasayı açmış. Tamam mı? Şimdi bakalım, diyor ki civa metali sinir sisteminde bozukluğa yol açar diyor. Civa zararlı, ölümcül bir metal değil mi? O zaman 1. Magnezyum kemiklerin gelişmesinde önemli bir metaldir diyor. Magnezyum ve kalsiyum değil mi? Bunun için süt için demiştik hatta. O zaman doğru. Demir kanda oksijeni taşıyan temel maddedir diyor. Hemoglobine bağlanarak oksijeni taşır. Kurşun metali insanların her gün bir miktar alması faydalı olur diyor. Yok daha neler. Kurşun ağır metal değil mi? Zararlı, ölümcül, civa gibi. O zaman bunun vücuda girmemesi lazım. 0. Su vücut sıcaklığını dengeler diyor. Suyun özelliğini saymakla bitmez. Su hayattır. Reklam yapmayayım ama <laughs> tamam mı? Su hayattır. Unutma bunu. O zaman 1 doğru. CO2, NO2, SO2 hava kirletici gazlardır diyor. Bunu zaten birinci soruda da bahsetmiştim değil mi? Bunların hava kirletici gaz olduğunu. 1, 1, 1, 0, 1, 1. Hangisi oldu? D şıkkındaymış. Sizleri çok seviyorum. Bunu biliyorsunuz. 7x7 TYT serisini bitirdik. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.